Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere Lava'nın çıkarmış olduğu döküm tencere serisinin yeni renklerinden bahsedeceğim ve yeni kaplamasından. Tenceremiz Lava marka, yerli bir marka. Onu hemen söyleyelim. Fabrikası Eskişehir'de. Şu şekilde bir 24 santimlik çapında döküm tencere. Rengi turkuaz. Çok koyu değil, açık bir renk. Yani beyaza daha yakın. Hani bazı turkuazlar daha koyu olabiliyor. Oradan yanıltıcı olmasın. Bizim beklediğimizden daha açık renk geldi. Onu söyleyeyim. Fotoğraflarda bir tık daha koyu gözükebiliyor. Şimdi şu şekilde bir kutu içerisinde geliyor. Hemen onu göstereyim. Bu kutunun içerisinde tencere. Evet, hemen şu şekilde açalım. Çizilmesin diye, zarar görmesin diye şöyle bir koruyucu içerisinde konulmuş. Bu gerekli bir şey çünkü kargolarda özellikle atma sonucu ve herhangi bir şekilde bir yere temas ederse yani zarar görebilir ama bu şekilde korumuş. Tencere çok ağır, onu söyleyeyim. Yaklaşık başka da bir şey çıkmıyor. Ufak da bir kitapçık çıkıyor. Onu söyleyeyim. Bu şekilde zaten tencere zarar görmeden geliyor. Peki tenceremizin özellikleri nedir? Tencere şu şekilde size göstereyim. Eğer bileğinizde bir sakatlık varsa veya çok zayıfsanız ya da çok güçsüzseniz öncelikle şunu söyleyebilirim. Döküm tencereler veya dökümden yapılmış birçok şey sizin için uygun değil. Çünkü bu tencerenin ağırlığı yaklaşık 4,5 kilo. Ben tek yani elimle kaldırıyorum ama çok zorlanıyorum. Özellikle bayanlar mutfakta iş yaparken pratik olsun istiyorlar. O yüzden yani herhangi bir şekilde sağlıkla ilgili özellikle ellerde, kollarda sakatlığınız, sıkıntınız varsa bu tencere size göre değil. Yani ilerleyen dönemlerde size zorluk çıkartır. Çünkü yıkarken ve bunu dolaba kaldırırken çok zorlanacaksınız. Hemen şu şekilde bakalım. Kapağı kaldırıyoruz. Kapağın içerisinde görmüş olduğunuz gibi tenceremiz ve tenceremizin içi krem rengi. Bakın şu şekilde göstereyim. Krem rengi emaye kaplama var. Bunun dışında da aynı şekilde tencerenin kendi malzemesi döküm ama kaplaması yüksek kaliteli emaye. Tencere güzel olmuş. Bunu da bizim daha önce aldığımız, uzun yıllar önce aldığımız İçi siyah kaplama olan döküm tava vardı. Uzun süredir kullanıyorduk. Bunları yeni çıkarmışlar. Farkı ne derseniz aslında yine döküm tencere özellikleri ama bildiğiniz gibi son dönemlerde özellikle sosyal medyadan yemek pişirme paylaşımları ciddi anlamda arttığı için ve ilgi çektiği için sunum olayında, evet görsellik olayında daha dikkat çekmek için tencere bu şekilde tasarlanmış. Birbirine zıt olabilecek renklerle, bunların farklı renkleri de var tencerenin. Ona da bakabilirsiniz internetten satılan yerlerde. Bu şekilde pişirdiğiniz yemekleri özellikle video çekiyorsanız veya sunum yapıyorsanız görsel anlamda daha çekici oluyor. Yani tek esprisi aslında bu. Tamamen tercih meselesi. Bir de yani açık renkler tencerenin içerisinde daha ilgi çekici olabiliyor. Kaplama gayet güzel. Onu söyleyeyim. Burada herhangi bir şekilde yapışma olayı olmuyor genellikle. Sadece biliyorsunuz bu döküm tencerelerin özellikle et yemeği pişirirken kullanım şekli mühürleme olayında. Yani etin suyunu içine hapsedebilmek için öncesinde döküm tencereyi ısıtıyorsunuz. Yaklaşık bir 10 dakika civarı. Döküm tencerenin, tavanın artık her neyse özelliği, evet, yavaş bir şekilde ısınarak ısıyı tüm yüzeylere eşit bir şekilde dağıtması, geç ısınıp geç soğuması veya soğuksa soğuk muhafaza edilmesi. Bu da pişirdiğiniz şeyin lezzetini artırıyor. Özellikle et mühürleme işleminde, yani çok iyi et yapan yerlerdeki benzer tadı yakalamak istiyorsanız özellikle böyle döküm bir tencere tavada, ısıtılmış bir tavada etinizi hızlı bir şekilde yüksek ateş, yani yüksek sıcaklıktaki tavaya atarak mühürleme yapabilirsiniz. Bu sayede dışı birkaç dakika içerisinde hızlı bir şekilde pişecektir. Onu da çevirip diğer tarafta pişirebiliyorsunuz. İşte o pişme işlemi olduğu zaman zaten bu tavaya sarma işlemi olmayacaktır. Özellikle ette, onu söyleyeyim. Eğer et mühürlenmeden, bir yüzey pişmeden siz almaya çalışırsanız tam olarak şu yüzeyi bırakmayacaktır. Yapışma şeklinde olabilir. Bunu da belki daha sonraki videolarımızda gösteririz. Şimdi bu yemek yani bu tava içerisinde, öncelikle öyle söyleyeyim, tencere içerisinde neler pişirebilirsiniz? Aslında birçok şey pişirebiliyorsunuz. Pilav pişirmek bence biraz ustalık istiyor. Çünkü geç, daha doğrusu yani yüksek sıcaklıklara ulaşıyor tava, döküm tava. Isıyı çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Biliyorsunuz pilavda çok fazla kaldığı zaman işte lapa oluyor, haşlama oluyor vesaire. O yüzden bu döküm tencerede birkaç deneme yapmanız lazım. O ayarı tutturabilirseniz pilav da gayet güzel olur. Onun haricinde et yemekleri için çok mükemmel, onu söyleyebilirim. Güveç tarzı yemekler için çok mükemmel. Karnıyarık yapabilirsiniz.
Her türlü yemek yapabilirsiniz esasında. Özellikle uzun süre fırında bir et yemeği pişirmek istiyorsanız bu döküm tencereler bu iş için muazzam. Yani biz de sık yapıyoruz. Özellikle tandır kıvamında etler yemek istiyorsanız öncesinde bir eti mühürleyip daha sonra kapağı kapatıp bunu fırına koyduğunuz zaman etin cinsine göre kuzu ya da dana eti 1 saat ya da 2 saat bunu fırında tutarsanız pamuk gibi bir yemek ortaya çıkar. Yemeğin lezzetini arıyorsanız ve yani biraz da mutfakta yemek hazırlamayı seviyorsanız ve herhangi bir şekilde dediğim gibi elinizde kolunuzda bir sağlık problemi yoksa döküm tavayı tercih edebilirsiniz. Bu makineye atılabilir deniyor kullanma kılavuzunda ama yani benim şahsi fikrim bunu bulaşık makinesinde yıkamamanız. Özellikle tencere boşaldıktan sonra sıcak suyla bulaşık süngeri ve deterjanı kullanarak hızlı bir şekilde elde lavaboda yıkayabilirsiniz. Yani bulaşık makinesi gibi hassas yüzeylere bu şekilde ağır yani malzemelerin çok fazla konulması taraftar değilim. Çünkü makinenize eğer dikkat etmezseniz zarar verebilir. Ağır olduğu için böyle bazı plastik daha zayıf parçalar kırılabilir. Ama dediğim gibi yıkanabilir diyor. Bir de dikkat etmeniz gereken şey, bunu eğer lavaboda yıkayacaksanız lavabonuzun çok dar olmaması lazım. Çünkü bunu lavaboya koyduğunuz zaman evet tam olarak zemine yerleşmezse yıkamakta zorlanabilirsiniz. Yani dediğim gibi ağır olduğu için şu şekilde söyleyeyim. Yaklaşık 4,5 kilo. Yani bunu bir yere çarpmamanız lazım. Çarptığınız zaman çarptığı yere zarar verme ihtimali oluşabilir. Yani ona dikkat etmeniz gerekiyor. Onun haricinde de çok da dikkat etmeniz gereken bir şey yok. Fiyatlarına gelirsek özellikle lava yani bu konuda tutuldu. Bildiğim kadarıyla bu işi profesyonel anlamda yapan tek yerli marka. O yüzden ürün çeşitliliğini de çok artırdı ve şu an kampanya dönemlerinde uygun fiyatta bulabiliyorsunuz ama onun haricinde fiyatları belki yüksek gelebilir. Bunu biz indirimden 2000 lira civarı bir fiyata aldık ama şu an 2800-3000 liraya yakın da olabiliyor, değişiyor yani. O yüzden internet sitelerinde indirim dönemini takip edebilirsiniz. Hiç evinizde döküm tava yoksa ya da tencere bir tane alarak başlayabilirsiniz. Eğer hoşunuza giderse yani evinizdeki tencereleri bir şekilde buna dönüştürebilirsiniz. Yumurta tavaları da var, diğer ızgara tavalar da var ama benim tavsiyem en çok kullanacağınız evet tipi alırsanız ona göre daha sağlıklı karar verme imkanınız olur. Size uygun olup olmadığını anlarsınız.
Fırın, ocaküstü, mikrodalga harici her türlü ocakta da bunu pişirebiliyorsunuz. Sorularınız olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Lava'ya da bu konuda güvenebilirsiniz. Herhangi bir şekilde sattığı mallarla ilgili sorun çıkarsa Lava zaten her türlü desteği veriyor. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.